Kayseri Kadın Futbol Takımı teknik sorumlusu Osman Bahadır Kökoğlu. Bugün antrenmanda gördüğünüz gibi U17 takımı ile çalışıyoruz. Türkiye şampiyonu hedefimiz var. Hepsi tamamen 2010-11 doğumlu çocuklarımız. Hepsi Kayseri'nin kendi kızları. Yani bu kızlarımızla 12 ay boyunca çalışıyoruz. Hedefimiz Türkiye şampiyonu olduğu için sürekli haftanın neredeyse 6 günü burada Sümer tesislerinde antrenman yapıyoruz. Bu kızlarımızı milli takıma göndermek hedeflerimizden biri olduğu için ve Türkiye şampiyonu olup A takıma da oyuncu yetiştirebilmek için elimizden geldiği bütün boşluklarda antrenman yapıp daha çok kuvvetlenip daha iyi olmalarına çalışıyoruz. U17 için başvuruları aldılar tüm Türkiye'den. Şu an onu değerlendiriyorlar. Nisan ayının sonunda başlayacak dedi ama bizim tahminimce Mayıs ayının ortalarında bu lig başlayacak. Türkiye şampiyonası şeklinde, yani önce bölgelerde bir grup halinde oynanacak. Sonra da eleme usulünde sürekli devam edecek. Onun sonunda da Türkiye şampiyonu olacak. İnşallah sonunda da biz oluruz.